Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bu videomuzda Galaxy Note on Lite'ın kullandığı S Pen'le yapabileceklerinizden bahsedeceğim. Galaxy Note ailesine Note dokuz ile beraber yeni bir özellik eklenmişti. Neydi bu özellik? Artık kalemin üzerinde bir adet tuş vardı. Bu tuşa basarak veya basılı tutarak bazı operasyonları gerçekleştirebiliyorduk. Hatta belli uygulamalara belli özellikler atayabiliyorduk. Bunları kullanabiliyorduk. Galaxy Note on Lite'da Galaxy Note dokuzdaki bu S Pen'i kullanıyor. Bu videomuzda bu S Pen'le yapabileceklerinize değineceğim ve sizlere bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Öncelikle S Pen'in en önemli özelliği Bluetooth bağlantısına sahip olması. Bu sayede uygulamalarınızı uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. S Pen üzerinde bulunan tuşa basılı tuttuğunuzda varsayılan olarak kamera uygulaması açılıyor. Ama isterseniz siz bu operasyonu değiştirebiliyorsunuz. Temassız işlemler bölümüne girdiğinizde ise burada yer alan kalem tuşuna basılı tutun özelliği üzerinden tuşa basılı tutarak hangi uygulamayı açacağınıza karar verebiliyorsunuz. Videonun başında da söylediğim gibi S Pen'in üzerinde bulunan bu tuş bazı uygulamaları kontrol etmenizi sağlıyor ve bunların başında da kamera uygulaması geliyor. S Pen tuşuna bir kez basarak fotoğraf veya video çekebilir, iki kez basarak ön ve arka kameralar arasında geçiş sağlayabilirsiniz. S Pen'i kullanırken desteklenen bir uygulamaya girdiğinizde bu S Pen'in ekran üzerindeki kutucuğu mavi renge bürünüyor. Bu mavi rengin üzerine kalemle geldiğinizde o uygulamada yapabileceğiniz operasyonları görebiliyorsunuz. Elbette birçok uygulama bu özelliği destekliyor. Destekleyen uygulamaların başında Samsung'un kendi galeri uygulaması var. Galeri uygulamasındayken bir kez tuşa bastığında sonraki fotoğrafa veya videoya gidebiliyorsunuz. İki kere arka arkaya basarsanız da bir önceki fotoğrafa veya videoya geri dönebiliyorsunuz. Telefonla uyumlu uygulamaları yine S Pen menüsü altında bulunan temassız işlemler üzerinden görüntüleyebilir ve özelleştirebilirsiniz. Galaxy Note on Lite'daki S Pen aynı zamanda medya uygulamalarıyla da uyumlu. Spotify veya YouTube gibi uygulamalar üzerinden müzik dinlerken, video izlerken yine uzaktan kontrol imkanından yararlanabiliyorsunuz. Multimedya uygulamalarında tek basım seçili medyayı durup başlatırken iki kez bastığınızda ise bir sonraki videoya veya şarkıya geçebiliyorsunuz. Benim Samsung Galaxy Note telefonları kullanırken en sevdiğim özelliklerin başında ekran kapalıyken not almamız geliyor. Telefonun ekranı tamamen kapalıyken siz S Pen'i çıkarttığınızda ve ekrana doğru yaklaştırdığınızda hemen not alma uygulaması açılıyor ve burada siyah ekran üzerine belli kişiselleştirmeler de yaparak notlarınızı alabiliyorsunuz. Ardından bu notları sağ üstte bulunan kaydet sekmesinden telefonunuzun içine kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz bu notları da Samsung Note uygulaması üzerinden görebilir ve düzenlemelerinizi yapabilirsiniz.
Telefonu kullanırken S Pen menüsü üzerine geldiğimizde burada birden fazla farklı özelliğe ulaşabiliyoruz. Bu özellikler arasında canlı mesajlar ve A R karalama yer alıyor. Canlı mesajlarda ister fotoğraf ister video üzerine animasyonlu yazılar yazabilir veya şekiller çizebilirsiniz. Ayrıca canlı mesaj oluşturduktan sonra bunları GIF halinde desteklenen tüm platformlarda paylaşabilirsiniz. A R karalama özelliği ise Note on Lite'da ön kamerada çalışıyor. Siz bir video veya bir fotoğraf çekerken, ama özellikle video çekerken çok keyifli oluyor. Kendi yüzünüz üzerinde veya o anda kadrajda görünen şeyler üzerinde birden fazla oynama yapabilirsiniz. Komik veya eğlenceli şeyler oluşturabilirsiniz. S Pen'in en önemli özelliklerinden biri baskıya duyarlı olması. Bu baskıya duyarlılık sayesinde S Pen'le kolaylıkla çizim de yapabiliyorsunuz. Ve Note on Lite çizim yapmak isteyenler için PenUp adlı bir uygulamaya sahip. Ama isterseniz Google Play Store üzerinden üçüncü parti çizim uygulamalarını da indirebilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Bir diğer özellik ise S Pen'le hızlı çeviri. Bu sayede anlamadığınız kelimeleri S Pen'i yakınlaştırarak kolaylıkla istediğiniz dile çevirebilirsiniz. Üstelik bu çeviri aracının altyapısı Google Çeviri yani Google Translate tarafından sağlanıyor. Siz sadece İngilizce ve Türkçe'ye bağlı kalmak zorunda değilsiniz. İsterseniz İngilizceden Fransızcaya, isterseniz Almancadan Türkçe'ye veya Türkçeden İspanyolcaya çeviriler yapabilirsiniz. Bir sonraki özellik ise benim gerçekten Note on Lite'da en çok kullandığım özellik. Bu da nedir? Bakış özelliği. Bakış özelliği telefonla çalışanlar için oldukça önemli. Ekranı ikiye bölmek veya uygulamalar arasında elle geçiş yapmak zorunda kalmıyorsunuz bu sayede. Çünkü bakış özelliğini kullanarak not alırken veya diğer işlemlerinizi yaparken iki pencere arasında geçişler son derece kolay bir şekilde sağlanıyor. Bir uygulama açıkken S Pen menüsü üzerinden bakışı seçerseniz söz konusu uygulama artık ekranın sağ altına alınabiliyor. Böylece iki uygulama arasında sadece S Pen hareketleriyle geçiş yapabiliyorsunuz. Akıllı ekran kaydı adında bir özellik daha var S Pen'le kullanabileceğiniz. Bu özellik sayesinde mesela bir videodan kısa bir GIF'i kolaylıkla oluşturabiliyorsunuz. Veya ilgili görselleri, metinleri ekrana sabitleyebiliyorsunuz. Ayrıca akıllı ekran kaydı aldıktan sonra ilgili görsellerden veya videolardan metinleri çıkartabiliyorsunuz. Bu mesela gerçek hayatta ne işimize yarayabilir diye düşünürseniz aslında I B A N gönderince çok işe yarayabiliyor. İnsanlar bize önemli bilgiler yolladığında, bunlar I B A N gibi uzun ve doğru yazılması gereken şeyler olduğunda bazen bir ekran görseli veya sizin kopyalayıp yapıştıramayacağınız bir metin şeklinde yollamıyorlar. Bir görsel olarak yolluyorlar. Böyle bir durum olduğunda kalemle ilgili alanı çizebilir ve I B A N numarasını kendiniz kopyalanabilir hale getirebilirsiniz. Böylece yanlış girme gibi bir ihtimaliniz de olmaz.
Elbette bunu birçok farklı senaryoda kullanabilirsiniz ama en yaygın olarak gördüğüm I B A N olduğu için ben de o örneği vermeyi tercih ettim. Daha önce benim videolarımı izlediyseniz genellikle söylediğim bir şey var. Ben kalemle oyun oynamayı çok seviyorum. Kendim de oyun oynamayı çok seviyorum ama mobil cihazlarda kalemle oyun oynamak ayrı bir keyif. Özellikle klasik rol yapma oyunlarını seviyorsanız Note on Lite'da kalemi kullanmaktan çok büyük keyif alacaksınız. Mesela ben Note on Lite'da Planescape Torment oynamayı çok seviyorum. Bunun dışında Hearthstone gibi, Happy Glass gibi, Gibbet Bowmaster ve Badlands iki gibi oyunları kalemle çok rahat bir şekilde ve çok eğlenceli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. S Pen ayrıca ofis uygulamalarıyla da uyumlu. Bu da neyi sağlıyor? Siz bir sunum yapmak istediğinizde kalemle sunum yapabiliyorsunuz. Hatırlarsanız Note dokuzun lansmanında da zaten sunum S Pen'le yapılmıştı. Siz de kendi sunumlarınızı oluşturduktan sonra PowerPoint üzerinden telefonun üzerine aktarabilir ve bu sunumlarınızı ister yansıtarak isterseniz telefon üzerinden S Pen'le kolayca gösterebilirsiniz. Bu videomuzda S Pen'le yapabileceğiniz on iki farklı fonksiyona ve özelliğe değindik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.